Buraya kadar mükemmel geldik. Biraz yavaşlayacağım. Virajlı yollara geldik çünkü. Ama var ya, efsane stres attık ya. Burası kışın daha güvenli oluyor. Toprak çünkü şu an çok kaygan, çok kumlu. Ya resmen abi gaz açtığımda arka patinaj çekiyor, böyle yalpa yaparak gidiyorum var ya. Ya efso bir şey. Bir de rüzgar çok var. Bu tarafta nedense çok rüzgar oluyor. Ama bizim rotamız boşsa abi rüzgar müzgar demeden ben orada yüzeceğim. Bir yüzeriz, serinleriz. Ondan sonra rotamıza devam ederiz. Oraya kuka koymuşlar. Av. Geçenlerde şöyle bir yerden ayrılmıştım. Şöyle bir yan yol vardı. Bu sefer işte şurası birinci, ikinci köye gidiyor. Gelmişken hemen sizi o ikinci köye, Rum böyle binaları var. Oraya bir gidelim. Bir görelim, geri dönelim. Çok da cazibesi yok. Çok da böyle oralarda ekstrem şeyler yok ama yine de size orayı göstereceğim. Böyle bugünkü macera küçük çıtır bir rota olsun dedik. Dün de gerçi küçük bir rota olsun diye çıktık ama bir saatlik bir rota oldu. Yani size bir saat, bana da iki saat falan oldu orası. Şimdi buraya kışın geliyorduk. Bakalım yazın ne gibi bir değişiklik var burada. Yaz ve kış arasındaki farkı deneyimleyelim. Bizim köpekler yine buradadır muhtemelen. Car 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 öterler diye düşünüyorum. Bak orada beni bekliyor gönlümün efendisi. Gel, hırlayacağım mı? Gel, gel buraya gel. Gel. Gel deyince de gelmiyor bu köpekler, çok garip arkadaşlar. Ya minnak minnak şeyler var. Onu da bağlamışlar oraya oğlum. Onun kimseye zararı yok. Ne bağlıyorsunuz hayvanı? Minnacık bir şey. Aa, YUKI Victor gördüm lan bir tane daha. Aa, bunun aynısını gördüm. Adam almış buraya turcamı takmış uzun. Nereden buldu acaba? Arkadaşlar bakın bu rota böyle. Burada kışın zeytin zamanı zeytin ağaçlarının arasından geçiyorum. Burada böyle zeytin toplayan insanlar oluyor. Böyle koyu bir güneş oluyor. Etraf böyle tertemiz oluyor. Hani yağmurlar yağmış, etraf yıkanmış, bu tozlar gitmiş oluyor.